Böyle iyi mi?
Evet.
Eğer o iyi. Hoş geldiniz.
Sefo Bey merhabalar diyelim. Hoş geldiniz ilk öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
İstanbul trafiğine çözümünü e, havadan gelerek buldunuz. Helikopterle geldiniz.
Evet, öyle oldu.
Neler söyleyeceksiniz? Pardon, bu arada mikrofonları bir ters çevirmemiz lazım. Adem.
Hangisi?
Diğer türlü evet.
Masayı böyle ters çevirsek daha iyi.
Evet.
Aa.
Nasıl oldu?
Şimdi tekrar gidiş yapar mısın sen?
Evet, İstanbul trafiğine havadan çözümle İmparator olmak böyle bir şey mi diye başlayalım hemen.
Başlayalım. Ee, heyecanlıydı gerçekten. Ee, trafik de vardı gerçek manada ve e, helikopterle geldik. Cornetto biraz çıtayı yükseltti. Bundan sonraki işbirliklerini artık ne yapacağız bilmiyorum. Yani hani daha nereye gider konu bakacağız.
Bundan sonra artık istekli yerde helikopter olacak mı?
Ee, <laughs> olabilir, neden olmasın? Sevdim, hoşuma gitti. Evet.
E, efendim hemen yeni bir işbirliği. Neler söyleyeceksiniz bu işbirliği için? E, yapay zekayla ilk klip çekildi.
Evet, yapay zeka teknolojisi de kullandık. Ee, benim ve sanırım bildiğim kadarıyla Türkiye'de yapılan ilk yapay zeka klibiydi. Ee, bir süper kahraman gibi, çizgi film kahramanı gibi hissettim. Ee, keyifliydi, bayağı keyifli bir şarkı attı. Ee, pardon. Ee, bir daha alabilir miyim soruyu abi ya? Ben kafa gitti bende, başka bir şeyler.
Yapay zekayla ilk klip çekildi demiştik efendim.
Tamam, onun okey. <laughs> Bir tane daha başka soru.
O zaman hemen başka soru. E, aç kalbini yaza dedik ama Sefo'nun kalbi yaza mı yoksa başka yerlerde açık mı?
<laughs> Ya benim aslında kalbim dört mevsim açık, ee, ama yaz bizim için çok daha önemli, çok daha güzel, çok daha heyecanlı geçiyor. E, bu şarkı da e, beni yaza hazırlayan ve yaza hepimizi e, başlatan, bize içimizi kıpır kıpır yapan bir şarkı oldu. Hep, hepinize teşekkür ediyorum.
Yoğun tempoda devam ediyorsunuz efendim. Ee, geçtiğimiz günlerde de e, Ceza Saygı birdeydiniz ve Sus şarkısını söylediniz.
İki gün önce.
Neler söyleyeceksiniz o şarkı için? Gayet de güzel yorumlar geliyor bu şarkı için, yorumunuz için.
Teşekkür ederim. E, Ceza çok değerli bir rap sanatçısı. Ona da saygımız sonsuz ve böyle bir daveti de kırmadım. Gittim orada da şarkımızı söyledik. E, Sus Pus da zor bir şarkı, hızlı bir şarkı. E, benim için de heyecanlıydı.
Sizin için de heyecanlıydı ama efendim e, hemen milli takım şarkısına da gelmek istiyorum. Herkes dediniz klibi beklesin dediniz ama gene yorumlar ardı arkası kesilmedi. Bu konu için son olarak noktayı koymak ister misiniz aslında? Neler söylemek istersiniz?
Gruptan çıktık. Ben mutluyum. Çok güzel oldu. E, takımımız gruptan çıktı ve başarıyla ilerliyor. Umarım şampiyon da olur. Çok güzel, çok mutluyum. Çok sevinçliyim milli takıma şarkı yaptığım için. Çok sağ ol.
Kendimi deli gibi hissediyorum demiştiniz ama.
Bazen evet.
Ha, neden böyle düşüncelere kapılıyorsunuz ya da kendinizi neden deli olarak adlandırıyorsunuz?
Yani biraz çılgın diyelim ona. Deli tam böyle şey de çılgın, crazy diyebiliriz.
Bu yüzden o deliliğim hala diyorsunuz, devam edecek.
Evet. Aynen. Üstümde biraz yani tepemde böyle arada geliyor gidiyor.
Efendim biliyorsunuz ki e, son dönemlerde kıyafetleriniz de çok konuşuluyor. Özellikle bir kıyafetiniz vardı ki etek konusu çok açılmıştı. Alişan'dan da biliyorsunuz bir açıklama gelmişti. Çocuğum örnek almasın ama siz de karşı atak yapıp bir açıklama yaptınız. Onun makyajlı hallerini, Cennet Mahallesi'ndeki hallerini paylaşmıştınız. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Ya Alişan, e, Alişan Bey, Alişan abi yani e, sevdiğimiz, herkesin sevdiği, önceden yani eskiden benim çocukken gördüğüm, takip ettiğim bir e, karakter. Saygı duyuyorum kendisine. Hani konuyu da büyütmek istemiyorum. Kendisi bir açıklama yaptı, ben bir açıklama yaptım. Hani hiç böyle şey olmasın, karşılıklı bir atışma söz konusu olmasın. Severim, sayarım. Okey bence.
Efendim hemen kolyeleri de sormak istiyorum. Kalpler, kalpler, kalpler. Ama e, kalbinizde de kimse yok.
Aç kalbini yaza diyorum ben burada.
<laughs> O zaman çok teşekkür ederiz Sefo Bey.
<laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler. Sağ olun. Teşekkürler.